Hanımlar hepinize selamlar. Çok cazip fiyata günlük hayatınızda kullanabileceğiniz, isterseniz eşofman takımı deyin, isterseniz pantolon takımı deyin, spor veya klasik kombinlenebilecek bir ürün. İki iplik pamuklu kumaştır ürünümüz. Üst kısmı leopar desenli, kapşonlu bir model. Şöyle arkadan da göstereyim. Pantolonumuzun bir lastiklidir. bir, iki, üç, dört beden şeklinde çift beden ilerliyor. otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört şeklinde elli iki bedene kadar tercihiniz olabilir. Dediğim gibi çok cazip fiyata kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.